Merhaba dostlarım, ben Serdar ve San Andreas'a hoş geldiniz. Ee, bu görevde Big Smoke'un görevlerini yapacağız. İlk üç görevini daha doğrusu. Ve Türkçe yamayı indirdim, kurdum. Umarım işe yarar. Çünkü daha önce iki tane kurdum. İkisi de ya böyle eksik çıktı. Ya diyaloglarda bir şey oluyor ya bunda bir şey oluyor. Big Smoke'un da aracını park ettik. Burada e, bu arada eğer YouTube sayfanızda veya bir yerde YouTube'la ilgili bir yerde e, bir hata olursa sayfaya girerken ve ma- maymunlarla ilgili bir şey çıkarsa hiç yapmayın, hiç paniklemeyin. O YouTube'un şakası. Diğer tüm komik şakalarıyla birlikte başka bir komik şakası. <laughs> Neyse hemen biz hemen başlayalım. O G Loc. C J'in burnu beyaz.
Hey, you know Jeffrey's been somebody's bitch for the past three weeks, right?
<laughs>
<laughs> Yeah.
I know.
C J'in burnunda tebeşir tozu var.
Hey, hey, C J.
What's up, C J?
What's up?
What's up, man? Wanna go to prison?
Diğerlerinin de öyle.
What?
Vay be.
<laughs>
Çok çalışkan adamlar vallahi.
Pick up Jeffrey. He's touching down today. You wanna roll?
Yeah, for sure. What Jeffrey doing locked up anyway?
We'll talk about that later, man. Let's roll. We're late.
Bir çocuğun şekerini çaldı. Büyük bir suç. yirmi yıl yattı. Gençliği gitti. E konuşuyordunuz hani konuşun. İnsanlar konuşma bekliyor sizden. Ne biçim bir insansınız siz ya?
It's good to hang with you, brother.
Hah.
I'm sorry I get a little tense.
Don't worry about it.
<laughs> Hey, it ain't Jeffrey no more. It's O G Loc.
O G Loc.
Oh, yeah. He's a real gangster now.
<laughs> I see. And what'd he do?
Anything he can get thrown in jail for, for his career, joyriding, parking fines, or some other bullshit.
Neyse işte yakın şeker çalmaya.
Hey, there that fool go.
Look at this fool, man. Perpetrating like you.
Think he hard.
<laughs>
Look at
Bu adama bayılıyorum ya.
I know that fool can't be serious.
Şerefsizin teki ama. Herkes de aynı, herkes de aynı valizi taşıyor. Al al herkes aynı çantayı.
Hey, what's happening with you, Jeffrey?
Ne, ne tesadüf ya.
Hey, man, it's O G Loc, homie. O G Loc.
Evet ahbap, adını doğru söyle onun, yoksa senin ağzını burnunu kırar.
Okay. How was it though, homie?
Man, what you think? How was it?
Hey, chill out, dude. So what you wanna do now?
Man, I gotta kill some chola motherfucker. He was dissing me, man.
Hey, Jeff, I thought you was going to, uh, college. <laughs>
Man, fuck you. Motherfucker done stole my rhyme. He's in East Flores. Hey, give me a strap.
Man, won't you stall us out with that shit and get in the car? Fool.
Freddy'nin evi mi? Adamın adı Freddy, tamam.
What's your plans, big gangster? Now you a free man and all.
Man, I ain't free. My parole.
Baby, how you
Ha! <laughs> Tamam tamam anladım. Bu mal ne olduğunu görecektiniz. Tamam. Ya herkes biliyor zaten ne yapacağını da. Ya bilmeyenler için. Bilmeyenler var mı, var mıdır ki? Ya bilmiyorum, o yüzden yine de söylemeyeceğim. Çünkü bu sefer hani, e, ne bileyim hani bu sefer ne olacağını söylersem sanki onlara hakaret etmiş gibi olurum. Hani bilmiyorum nasıl hissederler ama ben gene risk almak istemiyorum. Ve geldik adamın evine. Evet, gerçek hayatta da zaten böyle gideceğiniz yerlerde, e, böyle kırmızı ışıklar olur. Bunların hepsi, e, fotonların parçalanmasından oluyor.
Man, man, I don't give a shit. I'm gangster.
<laughs> Come on, let's leave Loc to deal with Casanova.
Evet.
Hey, I'll stick with Jeff. I mean, Loc.
Okay,
Evet, işte yola, C J yola geliyor işte. C J yola geliyor, işte budur. İşte budur. Git ve zili çal. C J hemen git ve zili çal.
Freddy, I've come for you, you motherfucker.
Yoksa annen sana yemek yapmaz.
Hey, Loc, hold up.
Jeffrey, you got the wrong idea, man.
Ee, bu arada cumartesi günkü, e, canlı yayın birazcık daha erken alabilirim onu.
That was just a drinking thing. I got plenty of muchachas on the outside.
Canlı yayını bu arada, e, Mister X mod olacak.
I don't need your scrawny ass.
Tabii yapabilirsem.
Man, ignore him. C J, I don't know what he talking about. Hey, yo, give me back my rhymes, you thief. I'm gangster.
You dropped the soap, sugar. I don't know nothing about any rhyme.
Hey, hey, motherfuckers making a run for it.
Sen nasıl gördün?
Hey, Loc, get back here, nigga. You crazy.
Hey, yo, back off me, C J. I gotta protect my rap.
Anlaşıldı, anlaşıldı, anlaşıldı. Konuşmak yerine harekete geçseydin şimdi böyle olmazdı.
Ooh, chase me, chase me!
Belki Locke daha iyi ateş etseydin bu adamı öldürebiliriz ha. İstediği yere varamadan.
Oh, my good God.
İşte böyle.
Come on, honey, I'm losing my patience.
Oğlum öldürsene şu iti. Bütün gün sürecek değilim.
I like the fast ass, not the slow ass.
Oh oh oh. Geliyorum ahbap, sen bekle, sen bekle. Sen benim ahbabım değilsin. Sen Slender gibi bir insansın.
I thought you were king, coupon.
Vursana şunu. Ben olsam çoktan ölmüştü. Ama dur. Locke öldürecek bunu. O G Loc öldürecek.
You crazy, fool.
Catch me if you can.
Oğlum öldür şunu artık. Oraya kadar gitmek istemiyorum. Sıkıcı oluyor oraya kadar gitmek. Lan ben öleceğim burada. Locke.
Yoo-hoo, over here.
Ben gidiyorum Lok, ben gidiyorum, ben ben.
Hooey, Jeffrey.
Oh my good God!
Tamam Lok var ya, bu görevi başaramayayım. Ben seni yapacağımı bilirim. Ha şimdi sık, şimdi sık. Şimdi sık şerefsiz. Hadi şimdi sık.
You... Wait, wait for your boy!
Lok orada kalsın birkaç dakika. Sonra ben onu alırım. Şerefsiz herif. Hayvan.
Don't you say a damn thing, C J.
İşte böyle, işte böyle, işte böyle.
Oh, hey, I like a nice mustache myself.
I keep it real, unlike you fake-ass motherfuckers.
Come on, gangster. Let's get back to the grove.
No, I can't. I gotta go and sign in for this damn job.
Whatever you want. You wanna ride anyway?
Sure thing. Let's roll. Hey, take me to the Burger Shot in Marona Beach.
Canım çok az. Ah iyi, güzel. Burger Shot. Evet şimdi <laughs> yapacağız zaten. Burger Shot'ta.
What?
Yav.
Cause I'm keen with the hygiene on a mission like a...
Süper drift yapıyor. Araba sağ olsun. Amerikan teknolojisi. Yani drift yapmaktan başka bir işe yaramıyor. O da yok. Bir de yağ yapıyor tabii Amerika'nın geri kalanı gibi. Şimdi O G Loc'u buraya getirdik.
Thanks for the ride, C J.
Tamamdır. Süper park ettim.
Don't be a stranger, fool.
Hiçbir hasar yok arabada.
Yeah, for sure. I see you around.
Like a quarter pound. Later.
Bu adam bana az önce küfür mü etti? Sen bana küfür mü ettin? Bu adam bana az önce küfür etti. Sen bana az önce küfür ettin ahbap. Ama seni seviyorum, o yüzden sorun yok. İyi bir tipsin. Ya polis bırak peşime Allah'ım, yeme bizi şimdi. Polis birisini ezdi. Meşhur donat. Polisin yediği şey. Adam orada onu yiyor. Ben burada yani hiçbir şey yok. Running dog işte budur.
Boo!
Asshole.
Yo, Carl, see you around.
Fuck they doing over here anyway? Punk ass police.
Those nosy motherfuckers won't leave me alone. Think I'm Mister Big or something. But I don't tell them shit. For me, it's all about my homeboy Carl.
Yeah, whatever you say.
Bu Big Smoke süper ya.
Game is real important, C J. You know that. You down to represent, baby?
Yeah.
Look, my cousin is coming in town from Mexico. I got to go scoop her up.
All right then, come on.
Neden sen burada kalıyorsun da sen arabaya biliyorsun? Neden abi, ne oldu? Sen dışarıda mı kalmak istedin? Sigara içmiyorsun, bir şey yapmıyorsun. Ne yapacaksın? Do aff affedersin. Çok çok üzgünüm ya. Doğru, sen havayı yiyordun. Doğru ya. Çok üzgünüm, benim hatam. Benim hatam. Polise bak. Ho!
What you want me to roll with you for anyway?
No reason. I just wanted to get in the carpool lane.
Thanks, homie.
Evet. İşte böyle.
Oh, yeah?
Yeah, man, just cool out, homie. Just chill.
Bak polis beni yakalamaya çalışıyor.
From Mexico.
Yeah.
İşte işte budur ya. Sen polise yardım ediyorsun. Polis de seni yakalamaya çalışıyor.
Ah, smoke bush.
İşte Amerika bundan ibaret. İşte Amerika budur. Amerika'nın rüyası.
It's called Everybody is My Cousin.
Evet, herkes Smoke'un kuzeni. Smoke'un dedesinin çok meşgul bir adamdı. Gerçekten çok meşgul bir adamdı. Yani o kadar meşguldü ki anlatamam. Ve çok verimli bir adam. Gerçekten. Herkes Smoke'un kuzeni.
Okay. My cousin Mary's in there. Sweet, sticky, bud fresh off the plantation. Here, pull up here. Let me do the talk.
Man, I shoulda known.
Hey, excuse me, Jose. Yo soy El Grando Smokio, and I want that grass. Comprende? <laughs>
Hey, fuck you, cabrón.
What?
Now that ain't nice. Coffee-o up El Guido before I blow your brains out all over the patio.
<laughs>
Chinga tu madre, pendejo.
Oh,
Man, let me get the heat on Fuck this.
man, fuck this, man.
Get smoke.
Yeah, yeah, we'll get this shit now.
Ve boom!
Fuck a Big Smoke. Remember that name.
<laughs> Oradan devam etsin. Ben onu öbür tarafta karşılayacağım. Çekil lan önümden. Lan basın gidin. Lan ne basıyorsun? Çekil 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 çekil.
Give me that fucking vehicle.
Çekil. Evet. Deha.
Your eyes broke or something? What the fuck?
Evet işte budur. İşte ben de bundan bahsediyorum.
Hey, baby. Hey, baby.
I'm gonna take this guy down.
Hey, man, you little bitch ass.
Bouncing on us, homie.
Ha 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 ha. Geri zekalı. İşte budur beyler. Böyle pratik olacaksınız. Yok efendim öyle oraya gitmeymiş de buraya gitmeymiş de. Yok adamın peşinden koşacakmışsın da ne gerek var ya, adam ez gitsin. <laughs> Muhteşem. Aynen böyle veya böyle. Tam bunu öldüremedik ama öldürmenize gerek zaten, zaten minnacıktı yani, öldürseniz ayıp olur. Hemen şuradan aynı şekilde. Şimdiki görevimiz herkesin takıldığı görevler herhalde. Bir yerinde takıldığı görevdir. O yüzden
Hey, Carl. Keeping busy, I hope.
You know me, Officer Tenpenny.
Yeah, I know you, Carl. I know everything about you.
Don't touch me, pig hand.
That's right, Carl. I got my eye on you.
tabi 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 tabi
And like I give a fuck.
We're watching you, Carl.
tabi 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 tabi.
Motherfucker!
Hadi. Hadi göreve başlayalım. Ahbap, herkes görevi bekliyor.
What was that all about, baby?
Ahbap, herkes görevi bekliyor. Ahbap, ahbap, ahbap.
You tell me.
Oh, hell, man.
Bundan sonra bunlara niga diyeceğim. Hadi niga.
Can't shit without Tenpenny taking an interest. The hell with him.
Yeah, I guess. What's really up?
Hey, thinking of taking a little ride. Three Deep mentioned a little something that might put us deeper in the game.
All right, I'm down.
Tamam mı beyler? Hemen döndüm. Küçük bir işim çıktı. Bir de şu arada, e, şu arada, bu arada değil şu arada. E, bu arada böyle bir makine sesi duyuyorsanız arka planda, daha önce de söyleyeyim, o benim fanın sesi. Çünkü burası gerçekten çok sıcak odamın içi. Odamın çok küçük, sıcak, sıcağı çok iyi tutuyor. Pencereleri, kapıyı falan da açamıyorum. Çok ses giriyor. O yüzden. Ve
What we looking for, Smoke?
az önce efekt yaptım.
Meeting some San Fierro Rick, cutting some kind of deal.
Arabanın böyle kayarken yaptığı.
San Fierro? I thought Northern Mexicans don't mix with Los Santos S A.
Shit, you got me.
That look like them.
Motherfuckers clock.
Nereden biliyorsun lan? Daha değildi.
We gotta get those fools.
Tesbihten boncuk çeker gibi adamlar vagondan şey atlıyorlar. Hadi Big Smoke, hadi senin big kıçını çekemem.
Follow that train.
Çok affedersiniz, çok affedersiniz bu kullandığım kelime için.
Get me close, C J. I'm about to pop these fools. Roll up on them, C J, so I can get a shot.
Ateş et, ateş, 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 ateş bekliyoruz biz. Bir tanesi gitti mi? Evet, bir tanesi gitti. Ateş et lan, ateş. Adam yola bakıyor. Yola ben bakacağım, sen merak etme.
O da gidecek şimdi. O da gitti. Süper. Ateş etmeye devam. Ateş et.
Oh, fuck. Oh, coming train.
Hadi Big Smoke. Seni bekleyemem.
Take the high road on the right, C J.
Öldür artık şunu. Lan ben olsam oradan vururdum.
Look the fuck out, C J, the train.
Allah kahretsin. Allah kahretsin böyle ucu.
Move this shit, man. I'ma ice these fools, man.
Tamam, hala yapabiliriz. Bir adam var. İ- İki adam kaldı. Ateş et. Ateş et. Ateş et seni beceriksiz herif. Geber artık sen de. Öl, ateş et. Ateş et. Lanet olsun, lanet olsun.
All we had to do was follow the damn train, C J.
Lan kapa çeneni şerefsiz şerefsiz. Ben sakinim. Lan herif. Sen sür, ben ateş edeyim. Tek yapman gereken doğru düzgün ateş etmek. Doğru düzgün bildiğin direkt saçmalama ateş et. Ne bileyim, hiç bakmadan ateş et. Zaten dört kişi var. İlla ki birisini vuracak. Bir de laf atıyor ya. Tek yapmam gereken tren sürmek. Motosiklet sürmekmiş. Aa, sakin ol bak. Sakin ol, her şey geçecek. Her şey geçecek. Ha. <coughs> Ah, sakinim. Ben çok sakinim. Boğazım acıdı kızmaktan. Nefret ediyorum böyle yapay zeka, böyle saçma saçma şeyler yap. İzleyeceğim lan sizi. Şerefsizler. Başla.
Move up, C J, so I can get a shot.
Kaç kişi kaldı? Üç kişi. Güzel.
Hadi o da ölsün. Hadi o da ölsün. Hadi o da ölsün. Öl, öl artık. Geber. Hadi Smoke, bunu da akla. Erken bitecek bu görev.
Oh, fuck. Oh, oncoming train.
E geber artık. Ha! Sağ taraftan gidiyorum. İşin sırrı bu. Ortadan değil, sağ taraftan.
Hey, let's get out of here before the cops show, man.
Evet. İşte budur. Profesyonellik budur. Profesyonellik aynı görevi üç defa yapmaktır.
Was it always like this?
Was what always like this?
Always fucked up around here? Or is it 'cause of the drugs?
What you think, man?
I don't know. That's why I'm asking you.
Yo, hey, hey, don't ask a wise man, friend. Ask a fool.
That's what I was doing.
Well, if you gonna make this thing personal, I ain't speaking on it no more.
Zaten konuşmuyorsun. Dolambaçlı şeylerden gidiyorsun. Adamın söylediği tek şey başkasına sormam. Sonra seninle başka konuşacağım. Konuşsan, konuşmam sana daha iyi. Benim açımdan. Tamam, burada baya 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 zaman harcadık bu görevde. O yüzden hemen bunu buraya getiriyorum. Şuradan.
Hey, you better clear out, C J. I don't want those crash fools trying to pull you into some shit.
All right, homie. You be careful with those cats. I'ma see you later.
Motosikleti alayım. Yok, bu Big Smoke'un şeyini yapmayacağım. Aa, izlediğiniz için teşekkürler. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Videodan keyif aldıysanız beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Ee, daha fazla video için kanala daima abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hayatta yüksek çözünürlükte kalmanız dileğiyle. Bye bye.